Değerli HEP-SEN ailesi, değerli sağlık camiası, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hareketimizin merkezi bugün çok önemli bir konuğu ağırlamanın mutluluğu içerisindedir. Konuğumuz, değerli hocamız Fisun Şenuzun Aykar hocamız bugün sendikamızın merkezini ziyaret etmiştir. Kürsülerinde hareketimize sessiz kalmayarak, hareketimizi destekleyen ve hareketimize destek çağrısında bulunan Profesör Doktor değerli hocamızı ben gerçekten HEP-SEN Yönetim Kurulu adına tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. Hareketimiz 7 hemşireyle pandeminin tam da ortasında başlatılmış ve bir yıl gibi kısa bir süreç içerisinde 73 ilde temsilciliği tescillenmiştir. Bu onur ve gurur başta hareketimize sessiz kalmayan hocamıza ve hocamız nezdinde tüm akademisyenlere, sahada omuz omuza mücadele ettiğimiz meslektaşlarımıza ve üniversitelerin sıralarında bana bir görev düşerse hazırım diyen geleceğimizin teminatı tüm öğrencilerimize ayrıca yürekten teşekkür ediyorum. Hareketimiz hepimizin hareketi ve bu hareketi hepimiz başlattık, hepimiz bu hareketin arkasındayız diyorum ve sözü hocamıza takdim ediyorum.
Sayın Başkanım, Sayın Genel Kurul üyeleri, çok teşekkür ediyorum bu nazik davetiniz için. Kalbim hepinize karşı şükranla dolu. Yıllardır en büyük arzu ettiğim şeydi. Hemşirelik mesleğinin bu kadar güzel, bu kadar değerli, antipolitik bir yapıda mesleğin sesi ve gücü olması konusunda Türkiye'nin 74 ilinde inanılmaz güzel bir örgütlenme yapısı içerisindesiniz. Bizlere düşen de bu alanda öğrencilerimizle beraber size destek olmak. Bu anlamda bir ilki de oluşturuyorsunuz. O yüzden tekrar çok teşekkür ediyorum. Sağlık profesyonelleri içerisinde kendi ismiyle kurulmuş ilk sendikayız. Örnekleri hemşirelik ve diğer meslek grupları dışında mutlaka gelecektir. Bu anlamda da ilk oluşturuyorsunuz. Hep beraber hemşirenin sesi ve gücü olma yolunda bir arada olacağız. İyi ki varsınız. Tüm üyelerinize çok teşekkür ediyoruz.
Güzel.
Hep yanınızda olduğumuzu bilmenizi istiyoruz.
Çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ederiz. Hatta hocam sendikamızın artık geleneği haline geldi. Merkezimize gelen misafirlerimiz notlarını düşerek yazı tahtamıza kendi duygu ve düşüncelerini ifade eden bir not düşüyor.
Öyle mi?
Sizlerden de bunu rica edeceğiz hocam. Buraya bir mesajınızın paylaşılması adına.
Var mısınız?